Ento Cerrahi Tıp Merkezi bilgilendiriyor.
Eksik dişlerin tedavisinde uygulanan ve çene kemiğinin içerisinde vidalanarak yerleştirilen titanyumdan elde edilmiş materyallere implant ismini veriyoruz. İmplantları bir nevi yapay diş kökleri olarak değerlendirebiliriz. Hastamızın dişini ve diş kökünü birebir taklit ettiğinden dolayı hastamız sanki kendi dişiymiş gibi rahatlıkla yemek yiyebilir, konuşabilir ve gülümseyebilir. Genel sağlık durumunda herhangi bir sıkıntısı olmayan ve 18 yaşını tamamlamış tüm bireylerde implant tedavisi planlanabilmektedir. 18 yaş sınırını koymamızın esas sebebi ise kemik gelişimimizin 18 yaş civarında tamamlanmış olmasıdır. İmplant tedavisinin planlanmasında hastalarımızı öncelikle detaylı bir klinik muayeneden geçirmekteyiz. Bu muayene sırasında hastalarımızdan çene filmi alarak ve hatta gerekli bazı durumlarda dental tomografilerden de faydalanarak kemik yoğunluğunu görüyoruz ve buna göre kaç tane implant ve hangi bölgelere yerleştirilmesi gerektiğine dair fikir elde etmiş oluyoruz. İmplantların çene kemiğine yerleştirilmesi işlemi sıklıkla lokal anestezi altında gerçekleştirilmektedir ve hastamız işlem sırasında herhangi bir ağrı duymamaktadır. Ancak hastamızın tercihine göre bu işlem hastanemizde genel anestezi altında ve ameliyathane ortamında da yapılabilmektedir. İmplantların üzerine dişlerimizi yerleştirdikten sonra hastamız kendi dişlerine nasıl bakması gerekiyorsa implant üzerindeki porselen dişlerine de aynı şekilde bakacaktır. Yani günde 2 kez fırçalaması implantların bakımı için yeterlidir. Sıklıkla hastalarımızdan implantların ömrünün ne kadar olduğu ile ilgili sorular almaktayız. Hastamıza implantlarını yerleştirip üzerine porselen dişlerini taktıktan sonra hastamız eğer genel ağız bakım kurallarına uyuyorsa çok uzun yıllar sağlıkla ve güvenle implantlarını ve üzerindeki porselen dişlerini kullanabilir.